Merhabalar, 14-20 Aralık haftasının astrolojik gündemini değerlendireceğiz birlikte. Sonrasında burçlara ilişkin yorumlarımızı yapacağız. Bu hafta oldukça önemli bir hafta. Neden? Çünkü haftanın hemen başlangıcında bir güneş tutulmamız var. Zaten bu güneş tutulmasına dair videoları sizlerle paylaşmıştım. Yine bu haftalık yorumlar içerisinde bunlara değiniyor olacağım. Oldukça önemli. Yılı kapatırken Aralık ayı içerisinde çok marjinal tarihler var. 21 Aralık tarihi, 14 Aralık tarihi, geçtiğimiz hafta içerisinde meydana gelen Neptün etkileşimleri ve önümüzdeki süreçte Kova burcu enerjisinin ortaya çıkmasıyla beraber aslında birçoğumuzun haritasında ve hayatında çok sağlam değişimlerin, dönüşümlerin, başlangıçların, sonlanmaların mevcudiyetinin olduğu bir süreçteyiz. Yani bu süreçte özellikle Aralık 2020 itibariyle yaşadıklarımız, karşılaştıklarımız 2021'in gündemini oluşturacak ve bu güneş tutulması da aslında hayatımızda bir yıl boyunca etkili olacak. Yani bu güneş tutulmasıyla ilgili başlayan gündemleri 2021 boyunca takip ediyor olacağız diyebiliriz bu süreç içerisinde oldukça önemli bir tutulma. Zaten biliyorsunuz 30 Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda bir ay tutulması yaşanmıştı. Ve bu iki tutulma arasındaki döngü de artık bu haftayla beraber netleşmeye başlayacağımız, belki bu iki tutulma döngüsü arasında biraz gergin, mutsuz, umutsuz, karamsar veya dağınık bir ruh hali içerisindeysek artık bunları aşmaya başlayacağımız bir süreç içerisinde olacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen hafta başlangıcı tutulma enerjileriyle beraber bizleri ne gibi bir gündem bekliyor. Bunlara değinelim istiyorum. Oldukça önemli bir hafta. Bakalım bizlere neler getirecek. Öncelikle 14 Aralık tarihinde akşam saatlerinde Yay burcunun 23 derecesinde bir güneş tutulması meydana geliyor dedik. Şimdi tutulmayı detaylı bir şekilde anlatmayacağım aslında. Tutulmanın videosunu paylaştım sizlerle ama yine de şöyle haftanın vurgusuna bakabilmek adına tutulmanın hangi enerjiler altında meydana geldiğini de gözlemlemek lazım. Ay düğümleriyle kavuşan, güney ay düğümüyle kavuşan bir güneş tutulmasından bahsediyoruz. Demek ki artık hayatımızda kurtulmamız gereken, aşmamız gereken, bırakmamız gereken bir takım şeyler var. Özellikle Yay burcu daha ziyade 9. ev konuları, özgürlükler, iyimserlik, seyahatler, yeni keşiflerle ilintilidir. Demek ki bu noktada özellikle yeni ufuklara yelken açmamızın gerekliliği, yeni kişilerle tanışmamızın gerekliliği, belki seyahat, yurt dışı, farklı coğrafyalar, farklı kültürler, yeni durumlar içerisinde bulunmak için bir takım kaygılar yaşıyorsak bunlarla alakalı gerçeklerle yüzleşmemiz. Aynı zamanda Merkür'le kavuşumda olan bu tutulmaya baktığımız zaman önemli haberlerin, önemli gündemlerin, anlaşmaların, sözleşmelerin, iletişim fırsatlarının ön plana çıkacağını göstermekte. Yani zaten ikizler ve yay hattı arkadaşlar 3 ve 9 aksıdır. Demek ki Bu tutulmayla beraber iletişim trafiği had safhada olacak. Özellikle güneş tutulmaları somut anlamda hayatımızda radikal değişimler yapabileceğimiz süreçleri işaret eder. Yani ay tutulmaları biraz daha içsel anlamda yaşadığımız etkilerken güneş tutulmaları somut hayatta belki de insanlara duyuracağımız, ifade edeceğimiz, ortaya koyacağımız bir takım durumları sembolize eder. Bu nedenle birçok anlaşma, sözleşme, iletişim, haber, bunun yanı sıra kopmamız gereken bağlantılarla, karmalarla alakalı süreçlerin gündeme gelmesi söz konusu olacak. Aynı zamanda tutulmada Neptün ve Kuzey Ay düğümü arasında, zaten Neptün ve Ay düğümleri arasında kesinleşen tek kare açı kalıbı dikkat çekiyor. Yani değişken burçlarda özellikle oldukça büyük bir yol ayrımı var arkadaşlar. Bu noktada kafa karışıklığı, bulanıklıklar, belirsizlikler, netleşememe halleri söz konusuysa bu tutulmayla beraber artık bunun son noktasına geleceğini söyleyebilirim. Yani zaten değişken burçlar, değişken enerjilerde olan kişiler ikilemlerde kalmak, kararsızlıklarda bulunmak veya ne tarafa doğru, hangi yöne doğru gideceğini tercih edememek gibi çelişkilerde fazlasıyla kalır ve değişken burçlarda aslında her zaman bir alternatif, bir olasılık vardır. Bu olasılıkların artık ortaya çıkması ve belirsiz, net olmayan konuların netleşmesiyle beraber hangi yöne doğru çekilmeniz gerektiğini fark edeceğiniz bir tutulma döngüsü ve bu haftanın gündemi zaten bu enerjiyle beraber başlayacak arkadaşlar. Çok güçlü bir pazartesiyle başlayacağız haftaya ve aynı zamanda kandırılma, aldatılma veya belirsizlikler noktasında da netleşeceğimiz bir süreci işaret etmekte. Tutulmanın aynı zamanda Mars'ta çok güzel bir görünümü var. Bu da hızlı gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Hızlı adımlar, cesaret gerektiren konular veya süreçte özellikle atılması gereken adımlar, verilmesi gereken kararlar noktasında Mars'ın bizi motive edeceğini de göstermekte. Demek ki artık bazı karmalardan kurtulmak adına yeni bir sayfa açılıyor hayatımıza, yeni bir pencere açılıyor veya ikilemde kaldığımız konular varsa bunları netleştirmek adına cesaretimizi toplayıp somut bir adım atabilme fırsatını elde edeceğiz gibi gözükmekte. Evet, dediğim gibi yine tabii ki belirsizlikler ortadan kalkacaktır bu görünümle beraber. Şimdi bakalım 14 Aralık tarihinde bu tutulmayla beraber evet tutulma enerjisine giriyoruz. Devam eden süreçte neler yaşayacağız? Bunlara da bakalım hafta içerisinde. Aynı gün 14 Aralık gününün ilerleyen saatlerinde Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir görünüm var. Venüs biliyorsunuz Akrep Burcu'nda, Jüpiter Oğlak Burcu'nun son derecelerinde bulunmakta. Özellikle Venüs ve Jüpiter arasındaki bu görünüm gerçekten çok büyük bir şans, çok büyük bir kısmet, çok büyük bir özellikle mükafatın geleceğini düşündürdü bana. Çünkü neden? İkisi de 28 derecede artık bir şeylerin tamamlanması, bir aşamanın, bir kategorinin tamamlanması ve sonraki aşamaya geçilmesi yönünde. Belki de artık aşk, ilişkiler, maddi konular alanında hak ettiğimiz şeylerin karşılığını almaya başlayacağımız, mükafatını almaya başlayacağımız, sürprizlerin, şansların, kısmetin ve bereketin bizimle beraber olacağı bir süreci de işaret etmekte.
Venüs ve Jüpiter arasındaki görünüm gerçekten geçtiğimiz hafta boyunca yaşadığımız o kasvet, o belirsizlik, o karamsarlık ruh halinden sıyrılarak aslında şansın bizimle beraber olduğunu, emeklerimizin karşılığını almaya başlayacağımızı gösteren bir enerji açığa çıkaracak. Bilhassa toprak ve su gruplarının enerjisi hayli yoğun. Akrep ve Oğlak burçları, keza Yengeç, Balık, Boğa ve Başak burçlarının bu dereceleri oldukça güzel şanslar elde edebileceğe benziyor arkadaşlar. Aslında evet, tutulmanın enerjileri biraz sert ama tutulmayla beraber gelen döngüde çok güzel enerjiler de var. Yani bunları iyi çalıştırabilirsek gerçekten güçlü başlangıçlar yapmak adına büyük fırsatlar yakalayacağız ve artık daha net, daha kendimizden emin, ne istediğimizi bilir bir halde 2020'ye giriş yapma olanağı ve fırsatı yakalayacağımızı da söyleyebilmem mümkün. Devam ettiğimde 15 Aralık tarihinde Merkür ve Mars arasında çok güzel bir görünüm var. Merkür 20 derece Yay burcundayken Mars 20 derece Koç burcunda. Aslında tutulma enerjisinin yansıması 15 Aralık tarihinde de kendini gösterecek demiştik ya. Bir takım şeylerden kurtulmak için, karmalardan kurtulmak için cesaret verecek bize Mars ve bu noktada adım atmak mümkün olacak. Bir şeyleri değiştirmek mümkün olacak, bizleri motive edecek ve güç verecek demiştik. İşte tam da eğer tutulmayla beraber bu adımları atamadıysak 15 Aralık tarihinde de bu enerjiler altında olacağımız, aslında hafta boyunca bu enerjiler altında olacağımız etkiler barındırmakta gökyüzü ve Mars'ın da bu noktada desteğini görüyoruz. Önemli haberler, önemli anlaşmalar, imzalar, kontratlar için yine Mars'ın ciddi anlamda desteğini arkamızda hissedeceğiz arkadaşlar. 15 Aralık tarihinde Ay Yay burcundaki transitini tamamlayıp Oğlak burcuna da geçecek aynı zamanda. Demek ki biraz daha ciddi konulara yönelmeye başlayacağız. Biraz daha artık belki de bir karar verdik ve bunu nasıl hayata geçireceğiz? Bununla alakalı adımları nasıl bir şekilde atacağız? Bunları düşünmeye başladığımız bir süreç söz konusu olacaktır. Ve aynı gün içerisinde 15 Aralık tarihinde Venüs'ün Yay burcu geçişi de başlıyor arkadaşlar. Yani ilişkiler konusunda biraz daha rahatlayacağımız bir sürece gireceğiz. Çünkü Venüs Akrep enerjileri bizleri biraz zorladı. İlişkiler konusunda baskılar, tıkanıklıklar, derinlemesine hisler, derin duygular, ani kopuşlar, ani bağlanmalar şeklinde yüksek duygular uyandırdığı için biraz ciddi anlamda bizleri hırpalamış olabilir ve Venüs'ün Yay burcu transiti bu anlamda rahatlatacaktır ve biraz daha akışta kalmayı, biraz daha teslimiyet halinde olmayı veya yaşadığımız olaylara iyimser bir alandan bakmayı öğretecek gibi gözükmekte. Devam ettiğimde 17 Aralık tarihinde Satürn Kova burcu geçişi başlayacak. Satürn'ün Kova burcu geçişiyle beraber aslında yeni bir döngüye girdiğimizi biliyorsunuz. Satürn Kova burcuna ilişkin videoları da paylaştım sizlerle. Önümüzdeki günlerde Jüpiter'in Kova burcu transitine ilişkin videoları da paylaşacağım. Burada Satürn'ün Kova burcu geçişiyle beraber artık geçtiğimiz 2,5 yıl boyunca Oğlak Burcu alanlarında yaşamış olduğumuz deneyimlerin yön değiştireceğini ve bu alanda artık ne gibi emekler, çabalar gösterdiysek belki de bunların mükafatını almaya başlayacağımız ve artık yeni bir yolculuğa çıkacağımız süreci işaret etmekte Satürn'ün bu transiti arkadaşlar. 17 Aralık tarihinde aynı zamanda Ay Kova burcuna geçiyor. Ay Kova burcu enerjisiyle beraber artık hafta sonuna doğru biraz daha sanki 2021 temalarını hatırlatacak bir döngüye gireceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz 19 Aralık tarihinde Jüpiter'in de Kova burcu geçişiyle beraber Kova enerjisini hissetmeye başladığımız bir döngüye giriş yapıyoruz. Burada yavaş yavaş gündemimiz değişmeye başlıyor. Hayatımızdaki koşullar değişmeye başlıyor. İlgilendiğimiz alanlar güncelleniyor. Bu enerjiler altında olacağız haftanın ikinci yarısında bilhassa. Belki de tutulmayla beraber verdiğimiz kararlarla artık yeni gündemler, yeni insanlar, yeni koşullar, yeni durumlar içerisinde bulunabiliriz ve birden geçtiğimiz 2,5 sene uğraştığımız şeyleri arkamızda bırakıp artık yeni şeylere başladığımızı hissettirebilecek etkiler de aslında bu hafta içerisinde mevcut olacaktır. Tabii ki harita potansiyellerimiz çok önemli. Çünkü 0 derece, 1 derece, 5 dereceye kadar enerjiler bu şekilde. Eğer ilerleyen derecelerde ise yükselen burcunuz veya kişisel gezegenleriniz bu enerjileri 2020 senesine yayılan şekilde hissedeceksinizdir ama hemen Aralık ayı içerisinde hissedenler de olacaktır elbette. Dediğim gibi ilk derecelerde bulunanlar bilhassa. Evet, haftayı kapatırken aslında yavaş yavaş Jüpiter-Satürn kavuşumu döngüsüne giriş yapıyoruz. Hafta boyunca da bu enerjiyi hissediyor olacağız ama tam görünüm 21 Aralık tarihinde. Dolayısıyla bunu önümüzdeki hafta sizlerle paylaşmak isterim. Yine de oldukça önemli bir hafta olacağını söylemem mümkün bu haftanın ve artık bundan sonraki döngünün oldukça önemli bir hafta olacağını, oldukça önemli bir döngü olduğunu ve verdiğimiz kararların 2021 boyunca ilgileneceğimiz gündemleri teşkil ettiğinde hatırlatmakta fayda var. Şimdi bakalım 12 burcu neler bekliyor. Hemen Koç burcuyla başlayacağız. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar ve bu süreçte özellikle iki tutulma arasında neler yaşadığınızı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi ben Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili Koç burçları, bu hafta özellikle yurt dışı, hukuksal süreçler, adaletle alakalı konularda yenilikler söz konusu olurken aynı zamanda yeni insanlarla tanışabilir, farklı insanlarla bir arada olabilirsiniz. Bu süreçte özellikle yeniye karşı olan bakış açınızı güncellemeniz gereken bir takım durumlarla karşı karşıya kalırken bilinçaltınıza dönüp geçmişe dair travmalarınızı temizlemeniz gereken, belki geçmişe dair yanılgıları artık üzerinizden atmanız gereken bir sürece de işaret etmekte. Burcunuzdaki Mars ile tutulma arasında çok güzel bir görünüm meydana gelecek. Dolayısıyla özellikle uzak hedeflerle alakalı, büyük hayallerle alakalı plan ve programlarınız varsa bunları yerine getirmek adına çok şanslı süreçlerde olacaksınız. Yurt dışı bağlantılı konular, seyahatler, eğitimler, yeni fikirler, yeni projeler bağlamında oldukça şanslı bir süreçten geçeceğinizi söyleyebilirim.
Güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Bu hafta özellikle maddi konular, parasal konular, ödemeler, bütçe dengesi gibi alanlarda bir takım durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Özellikle süreçte size destek olmasını beklediğiniz, arkanızda olacağını düşündüğünüz kişilerle alakalı yeni farkındalıklar söz konusu olabilir. Bu süreçte bilhassa aileden bir destek bekliyorsanız belki bu desteği arkanızda göremeyebilirsiniz ve bununla alakalı bir hayal kırıklığı ön plana çıkabilir. Aynı zamanda Koç burcundaki Mars ve Yay burcundaki Merkür arasında da güzel bir görünüm meydana gelecek. Burada da 12. ev ve 8. ev bağlantısına baktığımızda evet, maddi anlamda, somut anlamda zorlayıcı şeyler yaşasanız da aslında ruhsal anlamda sizin gelişiminize katkı sağlayacak bir süreçten geçeceğinizi, özellikle bu süreçte rüyalarınızın, karşılaştığınız durumların mesaj vereceğini de gösteren bir hafta içerisinde bulunacaksınız sevgili boğa burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Bu hafta ikili ilişkiler, ilişkilerdeki istekleriniz, arzularınız, ortaklıklar noktasında önemli gelişmeler var. Aynı zamanda kariyer hayatınız, 10. evinizdeki Neptün'ün bu tutulmaya yapmış olduğu kare görünümle beraber biraz da kariyer hayatınızla alakalı ortaklıklar, ortaklı gündemler söz konusuysa bu alanlarda beklentiyi çok fazla yüksek tutmamanız gerektiğini fark edebilirsiniz ve belki de hayalini kurduğunuz bir konuya yönelik ortaklık açısından adım atmanız gerekiyorsa bunun biraz zorlu yollardan geçeceğini de gözlemleyebilirsiniz. Aynı zamanda Mars'ın 11. evinizden, 7. evinizden desteğine baktığımız zaman kariyer gelirleri ve büyük hedefler noktasında arkadaşlarınızın desteğini alabileceğiniz ve ortaklı gelişmelerin aslında sizin açınızdan destekleneceği ancak bir açıdan da zorlayacağı bir hafta olacağını göstermekte. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç burçları. Bu hafta özellikle 6. evinizde meydana gelen güneş tutulması ve aynı zamanda baktığımızda 9. evdeki Neptün karesiyle beraber bilhassa iş hayatınız, hukuksal süreçleriniz, sağlığınız, bunun yanı sıra beraber çalıştığınız insanlar, yakınınızdaki insanlarla alakalı artık bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini gösteriyor. Yani hayatınızdaki rutini değiştirmeniz gerekecek. Belki her sabah yaptığınız, her akşam yaptığınız rutinleri bırakıp artık yeni ufuklara yelken açmanız, belki de farklı bir vizyondan hayatınıza bakmanızı gerektirecek durumlar söz konusu. Mars ve Merkür arasındaki görünüme baktığımız zaman kariyer hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı, iş düzeniniz ve rutininizle alakalı başlangıçlar açısından desteklendiğiniz bir hafta. Güzel teklifler alabilirsiniz. Yaptığınız başvuruların olumlu sonuçlarını neticelendirebilirsiniz. Yani bu alanda özellikle kariyer alanında fırsatları yakalamanız oldukça mümkün bu hafta içerisinde ve dediğim gibi rutinleri değiştirmek, artık farklı bir pencereden hayata bakmanızı gerekeceği bir hafta içerisinden geçeceksiniz sevgili yengeç burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Bu hafta meydana gelecek olan güneş tutulması sizin haritanızın 5. evinde ve çok güzel bir görünüm yapacak size. Dolayısıyla aşk hayatınız, sizi heyecanlandıran konular, yeni gelişmeler, hızlı gelişmeler oldukça mümkün olacaktır.
Bu süreçte ruhsal bağlantınızın olacağı birçok aşk konusu teması gündeme gelebilir. Ortaklıklar, sanatsal projeler, hobilerle alakalı gelişmeler de söz konusu olacaktır. Aynı zamanda 5. ev ve aynı zamanda 9. ev bağlantısına baktığımız zaman bu noktada çıktığınız bir seyahatte aklınıza çok yaratıcı bir fikir gelebilir. Aynı zamanda farklı kültürlerden, farklı yapılardan gelmiş olduğunuz bir kişiyle aşk yaşama gündemi söz konusu olabilir. Yani asla olmaz, asla bana uygun değil dediğiniz bir kişiyle belki bir gönül ilişkisine başlayabilirsiniz veya hukuksal süreçlerle alakalı gelişmeler, yurt dışı ile alakalı projelerde söz konusu olabilir sevgili aslan burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Bu hafta 4. evinizde meydana gelen tutulmayla beraber özellikle evli Başak Burçları için evlilik hayatı, aile hayatı, yuvası, yuvasındaki konfor, taşınma gündemleriyle alakalı önemli kritik süreçler var. Bu süreçte özellikle evlilik hayali kuran bir Başak Burcu'ysanız belki bu hayalleriniz ertelenebilir. Mevcut salgın dolayısıyla dahi olmuş olabilir. Bu süreçte aileniz ve eşiniz arasındaki dengeyi tutturmakta zorlanabilirsiniz. Veya çalışan bir Başak Burcu'ysanız ortaklığınız ve ortaklarınız, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz ve bir taraftan ailevi yükümlülükleriniz arasında gelgitler yaşayabilirsiniz süreçte. Merkür ve Mars arasındaki güzel görünüme baktığım zaman özellikle aileden gelebilecek belki bir maddi destek veya bir miras, nafaka gibi konunun gündeme gelebileceğini ve bunun sizin hayatınıza hızlı bir şekilde giriş yapabileceğini göstermekte bu hafta. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Yay burcunda meydana gelen güneş tutulmasıyla beraber haftayı başlatacağız. Bu enerji özellikle sizin haritanızda 3. ev konularında etkili olacak. Bu süreçte yakın çevreniz, iletişim trafiğiniz, kısa mesafeli seyahatleriniz, irtibatta olacağınız kişilerle alakalı gündemler var. Aynı zamanda baktığımız zaman 6. evden bir kare görünümde alıyor. Yani iş hayatınızla alakalı bazı hoşa gitmeyen haberler alabilirsiniz. Veya anlaşmalar, sözleşmelerle alakalı gündemleriniz varsa biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle imzaladığınız anlaşmalarda sizin şartları doğru bir şekilde değerlendirip değerlendirmediğiniz önem arz edecektir. Burada Merkür ve Mars arasındaki etkileşime baktığım zaman özellikle evli terazi burçları veya ortaklığı devam eden terazi burçları için güzel anlaşmalar, güzel sözleşmeler, evlilik için uygun tarihler de söz konusu olabileceği gibi doğru ortaklık teklifleri ve imzaları da mümkün olabilir bu hafta içerisinde. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Yay burcunda meydana gelen güneş tutulmasıyla beraber maddi kaynaklarınız, gelirleriniz, özgüveniniz, özdeğerinizle alakalı bir sorgulama sürecine giriyorsunuz. Aynı zamanda Neptün'ün buraya kare görünümüne baktığımız zaman süreçte özellikle aşk hayatınızla alakalı belki de bazı hayal kırıklıkları yaşadıysanız bunları toparlamak için uygun fırsatlar yakalayacaksınız. Aynı zamanda risk alarak belki maddi imkanlarınızı arttırmak niyetinde de olabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Şartlar biraz belirsiz gözükmekte. Burada bunun yanı sıra yönetici gezegeniniz Mars ve Merkür arasında da güzel bir görünüm meydana gelecek. Bu görünüme baktığımızda iş hayatınız parasal konularla alakalı güzel fırsatlar yakalama noktasında sizi destekleyecektir. Eğer aklınızda olan bir iş projesi varsa Bununla alakalı kaynaklarınızı artırmak için, ek gelir temini için bir takım fikirleriniz varsa bunları hayata geçirmek açısından doğru bir süreçte olabilirsiniz sevgili Akrep burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları. Burcunuzda meydana gelen güneş tutulması ile beraber yeni bir döngüye giriş yapıyorsunuz. Özellikle ev, aile, yuva, gelecek, kariyer döngüsünü çok net bir şekilde tespit edeceğiniz bir süreç var. Burada özellikle evli yay burçları için önemli farkındalıklar söz konusu olabilir. Aile yaşantınız, evliliğiniz, eşiniz, ortaklıklarınız, yani önemli kritik alanlarda bir takım kararlar vereceksiniz. Artık kopması gereken şeyleri koparacağınız, belki de eski alışkanlıklarınızdan vazgeçeceğiniz bir süreçten bahsediyoruz. Merkür ve Mars arasındaki görünüme de baktığımız zaman bu süreçte özellikle hızlı bir aşk hayatı, çocuklarla alakalı gündemler, hızlı bir girişim söz konusu olabilir. Yani eğer bir süredir evlilik hayatında mutlu olmayan bir yay burcuysanız belki hayatınıza bir aşk girebilir. Bunun yanı sıra çocuklarınızla alakalı gündemler, çocuk sahibi olmakla alakalı haberler veya riskli bir alanda yatırımlar da gündemde olabilir. Yani biraz daha artık kendinizi mutlu etmenin yollarını arayacağınız bir hafta olacağı benziyor sevgili yay burçları. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlak burçları. Bu hafta içsel farkındalığınızın artacağı, özellikle çevrenizde kim dost kim düşman bunu çok iyi bir şekilde artık masaya yatıracağınız bir süreçten bahsediyoruz. Hakkınızdaki gizli konular, dedikodular, gizli düşmanlıklar açığa çıkabilir bu süreçte ve siz de neyi nerede doğru veya yanlış yaptığınızı daha iyi biçimde tespit edebileceksiniz. Aynı zamanda 4. evinizdeki Mars ve 12. evinizdeki Merkür arasındaki bağlantıya baktığımızda ev, aile yaşantınızla alakalı güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Belki kaçırdığınız bir gayrimenkul yatırım fırsatını tekrar elde edebilirsiniz. Evinizi güzelleştirmek, evinizin üzerine yatırım yapmak açısından da güzel bir süreç olacaktır. Aile ile alakalı bazı travmalar varsa bunları temizlemek, belki ailede hesaplaşmaların yaşanmasıyla beraber durumun iyiye doğru evrilmesi de söz konusu olabilir. Yani annenizle babanızla bir probleminiz varsa oturup şu konuda problem yaşıyorum ve bunu bu şekilde çözmek istiyorum dediğiniz noktada çözümleri de elde ediyor olacaksınız. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Bu hafta kariyer hayatınız, arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz, büyük hedef ve hayallerinizle alakalı önemli bir farkındalık yaşayacaksınız. Belki de çok güzel bir haber alacaksınız veya elinize yüklü bir miktar para geçecek diyebilirim. Bu süreç itibariyle özellikle parasal konularla alakalı ciddi şanslar olabileceği gibi yeni girdiğiniz girişimlerde büyük beklentiler üzerine adım atmamaya da gayret gösterin. Yani evet, maddi anlamda güzel fırsatlar var ancak tam da beklediğiniz şekilde olmayabilir bu hafta. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Aynı zamanda Merkür ve Mars arasındaki görünüme baktığım zaman Sosyal çevrenizde doğru bir iletişim halinde olacağınızı, yeni tanışmalar yaşayacağınızı, belki güçlü kimselerle kontaklar kurarak doğru yerlerde doğru iş anlaşmaları yapabileceğinizi de gösteren görünümler var. Yakın çevrenizin bu noktada desteğini arkanızda hissedebilirsiniz sevgili kova burçları. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Bu hafta özellikle kariyer hayatınız, geleceğiniz, önünüzdeki süreçle alakalı bir karar verme sürecinde olacaksınız. Bu süreç itibariyle özellikle burcunuzdaki Neptün'ün kare görünümü de oldukça etkili olacaktır. Yani ev, aile, gelecek, geçmiş arasındaki dengeyi tutturmaya çalışırken kendi isteklerinizi, kendi sezgilerinizi biraz daha göz önüne almanız gerekecek ve bu bağlamda özellikle çelişkiler yaşayabilirsiniz. Yani sizi memnun eden şey karşı tarafı memnun etmeyebilir. Bu gibi çelişkilerde kalmak sizi biraz zorlayabilir. Aynı zamanda Merkür ve Mars arasındaki etkileşime baktığım zaman kariyer hayatında güzel maddi gelişmelerin olabileceğini, sizi ileri noktaya taşıyabilecek maddi olanakların, imkanların açığa çıkacağını ve belki de bir miktar paranın elinize geçeceğini söyleyebilirim. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlarınız bu şekildeydi. Her birinize güzel, keyifli, sağlıklı, başarılı bir hafta diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.